Tımarhanede bu hafta. Affedersin, sevmişim denetlemesini, düzenlemesini kurumunu, kamu ahlakını, etiğini. Düğünümüz var diyorum sana. Oo abim, Allah mutlu mesut etsin. Bir yastıkta inşallah. BDDK Başkan Yardımcısı Mustafa abim. Bankaları, finans kuruluşlarını senin benim adıma denetliyor. Takı kuyruğuna bak hele. Takıyı alan tuzla koşmuş. Mustafa abim denetleyeceği kurumlara davetiye göndermiş. Onlar da el mecbur. Ellerine davetiye ulaşanlarda bir telaş. Hayır, rakip banka ne takacak? Onların ne takacağı bir dert. İşin sonunda kendilerine takılacak ayrı bir dert. Neyse ki 150 bin ile 350 bin arasında kimin gönlünden ne koparsa belirlenmiş. Ne dedin? Rüşvet bu ama mı dedin? Ya yok canım, takı diyorum sana. Damat denetleme yapacağı bankalara evleniyorum gel demiş. Hayır, sünnet düğünü tazelese kötü niyet arardın. Derdin o zaman para için yapmış. Ama evlenmiş adam, dünya evine girmiş. Altta müzik, tepede her yeri gören kamera böyle afilli. Ambiyans çok güzel yani. Meyve suyuydu, ikramıydı. İki tarafa da koymuşlar takı kutusunu. Keseler bir doluyor bir boşalıyor.
Kendi devletin sana verdiği yetkiyi, devletin sana verdiği bu kurumları denetleme yetkisini nasıl kendi menfaatine kullanırsın?
Bu da haberi yapan TİMUR SOYKAN. Badem yemiş orada da vicdan azabı çekmişmiş. Hayır, sen davetsiz düğüne gidiyorsun. Bir de gidip adamların bademini yiyorsun. Sonra da koskoca BDDK Başkan Yardımcısına ahlakta, etikte. Sus hain. Sen önce yediğin bademin hesabını ver. Neyse. Aa, nikah da kıyılmış. Oo, hep tanıdık yüzler. Taneme bak. Her masada var. Nikah şahidi. Hemen yanındaki MHP'li Celal Adan değil mi?
Çok sayıda MHP çelengi vardı. Devlet paylaşılmış ve BDDK'nın başkan yardımcılık koltuğu da MHP'ye verilmiş.
Sus badem hırsızı. Mehmet abim de çok sinirlenmiş, kudurmuş diyorlar. Ne dedin? Yine bıdı bıdı sesin geliyor. Evet, damat Bahçeli dayımın özel kalem müdür yardımcısının kardeşi. He, gelin de Süleyman Soylu'nun avukatı. Hayır, konuyu nereye getirmeye çalıştığını anlamadım. Mehmet abimin gücü, rüşveti MHP'yi sorgulamaya yetmez mi? Laflara bak laflara. Hayır, o değil de çok banka konuşunca kredi kartı borcun aklına düştü mü doğru söyle. Bir yudum çay alırsan, hani şu senin varlığına şükrettiğin, ay sonu gelince göz göze gelmekten korktuğun kredi kartın var ya, Merkez Bankası diyor ki sen kredi kartını kolaylıktan kullanıyormuşsun. Parasızlıktan değil yani. Tabii. Şimdi kendini fakir hissettiysen şu ABD sokaklarında yanar dönerli verdiğin reklamlara bak. O da mı sakinleştirmedi? Sayıştay raporunu aç. Oh be! Bizim totomuz açıktı ama saraya günlük 26 milyon harcatacak gücümüz kuvvetimiz yerinde de. Arkasına da ne dersen de. Aa! Yakında AKP sözcüsü Ömer Çelik'i işinden edecek muhalefet lideri değil mi o ya?
Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nde rüşvet vermeye ihtiyaç duyacak bir ülke değil.
Yalnız bu düğün rüşveti değil. Konu değişti. Amerika'da belediye başkanı rüşvet soruşturması başlatılmış. İddianame bayağı kabarık. Bunun bizle ne ilgisi var? Anacım her masada varız. İddianame de bizimkiler de var. FBI 3 yıldır araştırıyormuş. 45 yılla yargılanıyor. Hani bu Amerika'da bizim 36 katlı bir Türk evimiz var ya. Ona işte usulsüz şekilde ruhsat şey etmiş. Bizimkiler de açmış kollarını, ne var ne yok vermiş. Onu soruyorlar işte Özgür Beyciğime. O da dedi rüşvet değil o. Jest.
Hepimizin gurur duyduğu böyle bir binanın kazandırılması sürecinde bir jest gördüysek fazlasını Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliği'ne tahsis edilen o muhteşem alan için yapmışızdır.
AKP'liler bir şaşkın. Hepsi sen koltuklarına sıkı sıkı bir tutun. Hele sen CHP Genel Başkanı'na bak, işimizi elimizden alacaklar diye bir telaş. E tabi Özgür Beyciğim daha yeni ısınma turlarında. Oysa lafı bu kadar uzatmadan şey de diyebilirdi.
Bayrak yere inmeyecek. Ezan susmayacak.
Onu hatırlamadıysa programda diğer paket de vardı.
Treni de durduramayacaksınız, TOGG'u da durduramayacaksınız.
Daha şık olurdu yani. E zamanla deneye deneye. Ne oldu? Bir canın sıkıldı. Dur ya, hiç öyle sıkılacağım bir hafta değildi. Işığı gören herkes yine buradaydı. Haftaya bir başladık. Mis.
Ben dedi babanı yastıkla boğuyor ya. Boğacağım uyuduğu için. Sen de hani çırpınmasın bacaklarına otur dedi.
Bu Naime. Bunun bir de anası var. Anasının da sevgilisi var. Anasıyla sevgilisi plan yapmışlar. Babayı ortadan kaldıracaklar. Naime'ye de demişler. Sen demişler uyku ilacını veriver. Biz onu uykuda hırtlatalım. Naime de uyku ilacını vermiş. Teraviye gitmiş.
Bir sefer de çayına karıştırdım. Verdim kendisine. Ben zaten o gün teraviye gidecektim.
Ne anlatıyor lan bu deyip ev ailesiyle göz göze geldiysen, içini de böyle açıktan şüphe gıdıkladıysa ve günlük cinayet dozumuzu da aldıysak devam edelim. Ne diyordum? Mis gibi hafta.
Engin'in bacaklarına berces yaptım.
Hayır olsun. Niye bacım?
Çünkü namaz kılmaktan halı yok ya, orada öyle kararmış.
Ah be, ne diyorsun? Uğur'cum ya, bir atasözü vardı. Çoluk çocuk var, onu diyemem ama. O kısmını sana bırakayım kardeşim. Ne diyordum? Mis gibi hafta. Bir bakıyorsun CHP milletvekilinin çakarlı aracı. Bol bol Kapıkule'den giriyor çıkıyor. Aracın içinde de kaçak sigaralar var. Diyor ben değil, şoförüm şey etmiş. Deme be. Acaba diyorum Ediz Beyciğim, bu sizin sık sık gittiğiniz gece kulübünde tanesi 20 bin liradan olan 50 tane şampanyayı da şoförünüz mü açtırdı? Efendim? Neyse. Dönelim biz Antep'e. Bir bakıyoruz sokak ortasında milleti tehdit edip terör estiriyorlar. Hikayemizin başrolünde bu defa Bekir Aydın var. Çok değil, 57 tanecik suç kaydı var. Efendim insanları ölümle tehdit etmiş, insanların malına çökmüş, uyuşturucuydu, silah ticaretiydi. Ufak tefek bazı işler yapmış. Şimdi de sokaklarda uzun namlulu silahlarla poz verip milleti tehdit ediyor. Dön oradan Kastamonu'ya. Burada da polise silah çekip ayar veriyorlar. 3 polis yaralanıyor ama gel gör ki adamları serbest bırakıyorlar. Neyse ki savcı itiraz ediyor da enseleniyorlar. Bunların da çok değil. Birinin 10, birinin de 20 suç kaydı var. Sonra ekranı açıyorsun. Katil gencecik bir polisi katlediyor.
26 suçtan madem benim çocuğumun suçu varsa 26 suçtan niye devlet bunu almadı? Niye düne kadar elini kolunu salladı? Devlete yalvardım, karakollara gittim. Bu çocuk madde bağımlısı, bu çocuk madde satıyor, bu çocuk madde kullanıyor. Bunları hepsini söyledim ben.
Neden peki? Çünkü cezaevlerinde sadece iktidarın yarattığı düşmanlara yer vardı. Katillere, mafyalara, tecavüzcülere Yerimiz dar diyorlardı.
Bakın Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu söylüyor. Diyor ki bizim diyor toplamda 404 tane cezaevimiz var. Bu 404 cezaevinin kapasitesi 295.268. 404 cezaevinde maksimum full dolarsa 295 bin kişi alıyormuş. Cezaevinde 356 bin kişi varmış. 295 bin kişilik cezaevinde 356 bin kişi mi varmış Türkiye'de? Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu içinde bulunduğumuz ayın başında şunu açıkladı arkadaşlar. 61.597 suçlu için yatacak yerimiz yok.
Çünkü sadece zulmedebildiklerine yer vardı cezaevlerinde. Mesela 75 yaşındaki Hatice Yıldız'ın suçu büyüktü. Cezaevindeki kızına para göndermişti. Örgütün finansmanını sağlamıştı. Demans da olsa, yürüyemese de sedyeyle götürülür ama cezaevine götürülürdü. Nasıl olsa bir çöp poşetiyle katillerin, çetelerin yolunu bulduğu düzenin üstü örtülürdü. Sorgulanmazdı, parası olan kurtulurdu, ağababalarına da kimse dokunmazdı. Anne babası KHK'lı olan kız çocukları da cezaevi yolunda bu hafta hakim karşısındaydı ve onların da suçu çok büyüktü. Terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla günahları sorgulanıyordu. Neden birlikte ders çalışmışlardı, aynı yurtlarda kalmışlardı.
Türkiye dinle beni. Bir evladım öldü, iki tane kişi serbest kaldı.
Samet Özgül'ün annesinin isyanıydı bu ses. Ekmeğinin peşinde motokuryelik yaparken öldürülmüştü Samet. Katillerinin de suç kaydı kabarıktı ve katiline ceza indirimi uygulandı. Ölümüne neden olan iki kişi de serbest bırakıldı. Yani özetle senin öldürüldüğün, senin yargılandığın, senin parasızlıkla sınandığın bir haftaydı.
Engelli olduğum için yani çalışamıyorum. 3 ay sonra ayağım kesilecek yani. %30'unu devlet karşılıyor dediler. Benim imkanım yok. 120 milyarı ben nereden bulayım getireyim ben şimdi?
Ben çocuklarıma karşı mahcubum. Çocuklarım da arkadaşlarına karşı mahcup. Yetkililer kime karşı mahcup ya da mahcuplar mı onu bilmiyorum.
Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.